Herkese merhaba. Bugün ormanları konuşacağız. Ama durun, muhtemelen bildiğiniz gibi değil. Hani ormanlar hakkında hep duyduğumuz o klasik laflar var ya, meğer onlar buzdağının sadece görünen yüzüymüş. Gelin işin aslını birlikte keşfedelim. Peki, en temel soruya gelelim. Ormanlar neden bu kadar önemli? Yani gerçekten. Bu soruya nasıl cevap verdiğiniz aslında gezegenle kurduğumuz ilişki hakkında çok şey anlatıyor.
Şimdi dürüst olalım. Bu soruyu duyunca birçoğumuzun aklına ilk gelen şey oksijen, değil mi? Hani şu meşhur gezegenin akciğerleri lafı yanlış değil, kesinlikle doğru bir başlangıç noktası ama bu devasa bir hikayenin sadece ön sözü. Asıl olay şimdi başlıyor, çok daha derinlerde.
Hadi o zaman işe en başından başlayalım. Sizi zamanda geriye, ormanların henüz var olmadığı bir dünyaya götüreceğim. Çünkü anlamamız gereken ilk ve en önemli şey şu. Ormanlar bu gezegenin üzerine sonradan eklenmiş bir dekor değil. Onlar bu dünyayı inşa eden mühendislerin ta kendisi.
Şimdi hayal edin, milyarlarca yıl öncesine gidiyoruz. Dünya tanınmaz halde. Atmosfer zehirli, serbest oksijen diye bir şey yok. Sonra sahneye minicik kahramanlar çıkıyor. Siyanobakteriler. Güneş ışığıyla besleniyorlar ve ortaya bir atık bırakıyorlar. Evet, bildiğimiz oksijen. İşte bu atık gezegenin bütün oyun kurallarını değiştiriyor. Bir yandan o dönemdeki yaşamın çoğunu yok edip ilk büyük kitlesel yok oluşu başlatıyor. Ama diğer yandan da bizim gibi karmaşık canlıların ihtiyaç duyacağı o enerji dolu dünyanın kapılarını aralıyor. Ve yaklaşık 500 milyon yıl önce karaya çıkan ilk bitkiler işte bu temelin üzerine bugün üzerinde yaşadığımız dünyayı kelimenin tam anlamıyla inşa ediyorlar.
Yani işin özü şu, bizim bugün burada nefes alıyor olmamız, milyarlarca yıl önce o ilkel bitkilerin başlattığı bu devasa gezegen mühendisliği projesinin bir sonucu. Çok basit bir denklem. Onlar olmasaydı biz de olmazdık. Bu kadar net.
Peki, geçmişi anladık. Milyarlarca yıl önce dünyayı inşa ettiler. Peki ya bugün? Bu antik mühendisler emekli mi oldu? Tabii ki hayır. Şimdi ormanların kendi yarattıkları bu yaşanabilir dünyayı her an, her saniye nasıl ayakta tuttuklarına, yani gezegenin yaşam destek sistemi olarak nasıl çalıştıklarına bakacağız.
Düşünün ki gezegenimizin bir termostatı var. İşte o termostat ormanlar. Nasıl mı çalışıyor? Atmosferdeki en büyük dertlerimizden biri olan karbondioksiti alıyorlar, onu yutuyorlar ve kendi odunlarında, köklerinde, yapraklarında hapsediyorlar. Bu yüzden iklim değişikliğiyle mücadele dediğimizde ormanlar her zaman en ön safta savaşıyor.
Şimdi sıkı durun çünkü bu rakam gerçekten akıl almaz. Sadece ormanları kesip yok etmek, dünya üzerindeki bütün arabaların, kamyonların, gemilerin ve uçakların, evet hepsinin toplamından daha fazla sera gazı salımına yol açıyor. Tekrar ediyorum, tüm ulaşım sektöründen daha fazla. Yani biz ormanları yok ederek iklim krizinin gaz pedalına sonuna kadar basmış oluyoruz.
Ve yaptıkları iş sadece karbonla da bitmiyor. Ormanlar aynı zamanda devasa biyolojik hava filtreleri. Bakın şu veriye. Sadece 1 hektarlık bir kayın ormanı, ki bu kabaca bir futbol sahası büyüklüğünde bir alan demek, bir yılda tam 68 ton tozu ve zararlı parçacığı havalar temizliyor. 68 ton. Şehirlerimize kurduğumuz en pahalı hava temizleme sistemlerinin bile yapamayacağı bir işi sessiz sedasız yapıyorlar.
Peki, size ormanların kendi yağmurunu kendisinin yarattığını söylesem ne dersiniz? Kulağa bilim kurgu gibi geliyor ama değil. Buna uçan nehirler diyoruz. Olay şu, ormanlar sadece yağmurun yağdığı bir yer değil. Onlar adeta birer yağmur motoru. Milyonlarca ağaç terleme yoluyla atmosfere inanılmaz miktarda su buharı pompalıyor. Bu su buharı da gökyüzünde devasa nehirler gibi akarak binlerce kilometre uzağa gidiyor ve orada yağmur olarak yeryüzüne iniyor. Yani bir kıtadaki orman başka bir kıtanın kurak kalmasını engelliyor olabilir.
Suyla ilişkileri sadece yağmur yaratmakla da kalmıyor. Aynı zamanda birer sel kontrol uzmanılar. Bakın, fark çok basit ve net. Orman olan bir yere yağmur yağdığında suyun %80'inden fazlası sünger gibi toprağa sızıyor, yeraltı sularını besliyor. Ama orman olmayan çıplak bir arazide o suyun yarısından fazlası toprağın üzerinde akıp gidiyor, verimli toprağı söküp alıyor ve sonunda yıkıcı sellere dönüşüyor. Yani evet, sellere karşı en sağlam kalemiz, en güvenilir barajımız yine ormanların kendisi.
Ve orman dediğimizde aklınıza sadece bir sürü ağaç gelmesin. Oralar ağaç koleksiyonu değil, hayatın ta kendisi. Gezegendeki karada yaşayan canlıların, bakın bu çok önemli, tam %80'i ormanlarda yaşıyor. Amfibiler, kuşlar, memeliler, böcekler, göremediğimiz milyarlarca mikroorganizma, hepsi bu inanılmaz derecede karmaşık yaşam ağının bir parçası. Ormanlar yaşamın beşiğidir.
Ve bu beşik sandığımızdan çok daha hassas. Şöyle düşünün, tek bir ağaç türünü o ormandan çektiğinizde sadece bir ağaç eksilmiyor, o ağaca bağımlı olan neredeyse 30 farklı hayvan türünün de hayatını tehlikeye atıyorsunuz. Bu, devrilen ilk taştan sonra bütün sıraların yıkıldığı bir domino oyunu gibi. Bir kayıp diğerini tetikliyor ve bütün sistem çökme riskiyle karşı karşıya kalıyor.
Peki ya bu sistemleri tek tek kapatırsak, bu yaşam destek ünitesinin fişini çekersek ne olur? İşte şimdi işin en can alıcı ve belki de en korkutucu kısmına geliyoruz. Ormansız bir gelecek neye benzer? Şimdiden söyleyeyim, hiç de iyi bir şeye benzemiyor.
Bu bir Hollywood film senaryosu değil, bu bilimsel bir zincirleme reaksiyon. Birincisi, atmosfer çöker, karbondioksit seviyeleri fırlar, hava zehirli hale gelir. İkincisi, su döngüsü iflas eder, o uçan nehirler kurur. Gezegen bir yanda devasa çöllere dönüşürken, diğer yanda ani ve yıkıcı sellerle boğuşur. Üçüncüsü, tarım biter. Çünkü verimli toprak diye bir şey kalmaz ve tarım biterse ne olur? Dördüncüsü, toplumsal çöküş başlar. Su ve yiyecek için savaşlar, kitlesel göçler, küresel ekonominin tamamen durması. Bu, bildiğimiz anlamda medeniyetin sonudur.
Yani gördüğünüz gibi mesele sadece ah ne güzel yeşilliklerde şimdi her yer beton oldu gibi romantik bir üzüntü değil. Mesele daha sıcak, daha çorak bir dünyada değil. Mesele gezegenin temel yaşam destek sistemlerinin, yani bizi hayatta tutan her şeyin topyekün çöküşü. Bu varoluşsal bir tehdit.
Peki bu karanlık tablodan sonra ne yapacağız? Çözüm, bakış açımızı kökten değiştirmekte yatıyor. İnsan ve orman arasındaki ilişkiye artık farklı bir gözle bakmalıyız. Bu, bizim onlardan faydalandığımız tek taraflı bir ilişki değil. Bu, ortak bir kader, mutlak bir bağımlılık.
Bütün bu anlatıdan sonra aklınızda kalması gereken tek bir cümle olsaydı o da şu olurdu. Ormanlar kullandığımız bir kaynak değildir. Onlar var olmamızı sağlayan altyapının ta kendisidir. Bir kereste deposu, bir maden sahası, üzerine bina yapılacak bir arsa, hayır. Onlar gezegenin su şebekesi, havalandırma sistemi ve gıda fabrikasıdır. Ve bu altyapı olmadan bizim medeniyet dediğimiz yapı ayakta kalamaz.
Ve şimdi sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Bir düşünün, ormanlara nasıl bakıyoruz? Yönetilmesi gereken bir kaynak olarak mı, yoksa varlığımızın devamı için korunması gereken bir koşul olarak mı? Bu soruya vereceğimiz cevap sadece politikaları veya ekonomiyi değil, bir tür olarak geleceğimizi şekillendirecek. Çünkü şunu asla unutmayalım, bizim kaderimiz ormanların kaderine sıkı sıkıya bağlı.